Evet, aklınızdaki kişinin tam şu andaki bilinçaltını, duygu düşüncelerini, endişelerini, korkularını okuyoruz arkadaşlar. Şimdi şu anki bulunduğu duygu durumu içerisinde bir kararsızlık enerjisi çalıştırıyor arkadaşlar. İki düşünce arasında gidip geliyor. Ona engel olan şey, hem motive eden hem de engel olan şey bastırılamayan duyguları, barışma arzusu, duygusal paylaşım, iletişim arzusu. Şu an uzak bir mesafeden izlediğini söyleyebilirim. Geçmişte bir aksiyon almış, yakalamış. Şu an belki eşitliğin olmadığı, bir dengesizliğin olduğu ya da haksızlıkların olduğu bir durum söz konusu olmuş olabilir. Umut edilen şey bu adaletin sağlanması, ancak bilinçaltında bu durum ve konularla ilgili kendini çok savunmaya ihtiyaç duyduğu bir pozisyonda hissediyor. Kendi durumunu korumaya çalıştığını da söyleyebilirim. Geleceğe dair hayalleri, umutları var. Ama ne kadar gerçekçi, ne kadar elle tutulur bunları bilemediğini söyleyebilirim. Şu an için gerçekten adım atma konusunda çok yorgun, çok fazla sorumlulukları var. İlişkinin dışında çok fazla sorumlulukları olduğunu söyleyebilirim. Sizin kafanızı karıştırdığının da bilincinde. Sizinle birlikte umut ettiği şey mutlu bir yuva kurmak, aile olmak ya da ciddi bir ilişki yaşayabilmek. Sonuç olarak şu an bir özlem içerisinde. Ruhunuzun size tavsiyesi ise gelen kart arkadaşlar. Ruhunuz size söylemek istermiş ki geçmişten pişmanlık duymayın, birlikte geçirdiğiniz anların kıymetini bilin. Geçmişte yaşadıklarınız bugün sizi siz yapan deneyimlerdir dedi. Sevgi ve ışıkla, şifa ve farkındalık ışık olması niyetiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.